Merhaba değerli okurlarım, ben Bircan Yıldırım. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine sizler için harika bir video çekeceğim. Burçlarınıza göre sizlere renkler vereceğim ve o renklerinize göre harika bir bilinçaltı kodlaması yapacağız ve bu bilinçaltı kodlamasında arkadaşlar sizlerin bilinçaltınızın farkında olmadan istemediğiniz olaylara çekilmenize neden olan ve mucizeler yaşamanıza engel olan o karanlık yanlarınızı aydınlatacağız. Bakın burası çok önemli. Mucizeler yaşamanıza engel olan en önemli şey nedir biliyor musunuz arkadaşlar? İşte o bilinçaltının korkularından, o bilinçaltının derinliklerinde var olan o hep tanıdık olanı seçmesinden dolayıdır. Bakın mesela bilinçli olarak ben saçımın bu rengine alışkınımdır ve değiştirmem. Farkındayım bunun. Ve evim mesela diyorum ki ya ben buraya alışkınım, komşularıma alışkınım, evime alışkınım. Değiştirmek istemiyorum derim. Ve bu alışkanlığımı bilerek devam ettiririm. Veya ben sigara içiyorum. Evet bir alışkanlığım ve bırakamıyorum, içiyorum derim. Bakın farkındayız böyle alışkanlıklarımızın iyi veya kötü. Burada sıkıntı yok. Sıkıntı nerede biliyor musunuz? Biraz önce Instagram'da da paylaştım ve kitaplarımda bolca yer verdiğim bir konu. Sıkıntı bilinçaltımızdaki arkadaşlar, bilinçaltımızın daha doğrusu o tanıdık gelenin, o ona gerçekten de iyi gelenin ve ona gerçekten de küçükken kodladığı bazı şeylerin büyükken de iyi geleceği yönünde çekilimler yaratması. İşte sıkıntı burada başlıyor. İlahi sistemde iyi kötü yok, güzel çirkin yok, doğru yanlış yok. Sıkıntı nerede biliyor musunuz? Bizim onlara yüklediğimiz anlamda. Ve diğer bir sıkıntı şurada. Bizi %99 oranında bilinçaltı yönetir ve bilinçaltı tanıdık olanı sever. Bilinçaltı güvenilir olanı sever. Bilinçaltı hep tanıdık yerlere gitmek ister. Ve ama biz bu bilindik diye gittiği yerlerin çoğu zaman bizim için hayırlı olduğunu zannederiz. Ama hayırsız da olabilir. Bizim için gerçekten de hiç olmaması gereken bir şey de olabilir. Ne demek istiyorum? Babam alkoliktir, babam kumar oynuyordur, babam diyelim ki küfür ediyordur. Ben kalkıp da sırf bilinçaltım tanıdık diye böyle erkeklere yönelebilirim. Ama bunun farkında olmam, aşk zannederim. Delice tutuldum derim, çok seviyorum derim. Oysa ki bunun nedeni bilinçaltı beni ittirir. Tanıdık, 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 git ona der, git ona der. İnanılmaz bir çekilim yaşarım. Oysa ki çocukluk yaralarımı iyileştirecek kişi zannederim onu ben. Aşk değildir. Bu yüzden hep kitaplarımda da anlatıyorum. Bir insana karşı çok fazla, aşırı derecede yüksek dozda çekilim hissediyorsanız lütfen hemen o kişiyle ilgili ciddi kararlar vermeyin.
Bilinçaltının sinsice oyunu olabilir bu. Yani ne demek istiyorum? Yine kitapları okuyanlar biliyorlar. Kitaplar seans gibi, terapi gibi, lütfen okuyun. Çok aydınlanacaksınız, çok önünüz açılacak. Okuyun, okuyun diyorum. Çok önemli. Başınızı duvara vurmadan çünkü öğrenmek için. Geç olmadan okuma sırasını çok soruyorsunuz. Ben kazanmadan bitmez. Hayat cesurlara torpil geçer. Yaşam terapisi ve duygusal zeka sıralamasıyla okuyabilirsiniz. Bilinçaltınızın tanıdık diye size yönlendirdiği o olaylardan, o oyunlardan kurtulacaksınız. Artık bilinçli seçimler yapacaksınız. Bilerek seçeceksiniz. Bilerek kararlar vereceksiniz. Ne demek istiyorum arkadaşlar? Bakın. O kadar önemli ki bunlar. Mesela bizim beynimiz arkadaşlar hep tamamlanmaya yöneliktir. Hep bilinçaltı bizim içimiz, aslında hep söylüyorum ya, bilinçaltı içimizdeki çocuk, bilinçaltı duygularımızdır bizim. Ve biz küçükken alamadığımız sevgi, saygı, aitlik, güven gibi duygularını beynimiz alabilecek yönde programlanmıştır. Beynin amacı budur. Hep tamamlanma arzusu, hep o parçayı tamamlama, puzzle'ın parçalarını tamamlama. Yani küçükken bak sevgini alamamıştın, bundan alacaksın. Saygıyı alamamıştın, bundan alacaksın. Güveni alamamıştın, bundan alacaksın. Aitlik duygusunu bu sana hissettirecek gibi. İşte biz bunları aşk zannederiz veya bizim için gerçekten hayırlı bir iş, hayırlı kişi zannederiz. Oysa ki buradaki sıkıntı bilinçaltı bunu ister ki tamamlasın, rahatlasın. Bilinçaltı rahatlamak ister, tamamladıkça rahatlar. O yüzden ama o size çekilim yaratır. Çünkü bilinçaltı hayatta kaldır. Bizler alnımızda hayatta kal yazısıyla dünyaya geldik. Ve bilinçaltı sizi hep hayatta tutmaya çalışır. Evet, bazen çok işe yarar hayatta tutması, çalışması. Bazen evet bu çok önemlidir. Mesela 6. kattan işte acaba ne var diye sizin atlamanıza engel olan bu bilinçaltıdır. Veya E5'ten karşıdan karşıya geçerken işte sağa sola bakmanızı, kendinizi koruma altına almanızı, güven altına almanızı bunu yapan bilinçaltıdır. Siz çünkü hayatta tutar, yoksa bodozlama dalarsınız. İşte düşün, aşağıya düşer miyim diye düşünmeden atlarsınız. Bilinçaltı burada önemli evet, ama bazen de ne oluyor? %99'a karar verdiği için arkadaşlar o bilinçaltındaki yani içimizdeki çocuğun tamamlanmaya yönelik ihtiyaçlarına olan kişileri bize çekiyor. Yani aslında o aşk olmuyor. Ama çocukken sırf benzeri çünkü seviyor. Benzer senin için iyi diyor. Benzer tanıdık diyor. Ve hep bizi bu yüzden uzaklaştırıyor yeni şeylerden, yeni adımlardan, yeni kararlardan. Ve hep bildik yerlerde yaşamak istiyoruz. Hep bildiğimiz şeyleri yemek içmek, bildiğimiz şeyleri yapmak istiyoruz. Bildiğimiz insanlarla. İşte eğer karar veremiyorsanız, eğer sürekli eskiyi bırakamıyorsanız, geçmişe özlem duyuyorsanız, yeni atılımlardan korkuyorsanız, cesur olmadığınızı hissediyorsanız, Yeni sizi korkutuyorsa ve hep korkunuz sizi yönetiyorsa bilin ki siz bilinçaltının hala etkisi içerisindesiniz ve o size kararlar verdiriyor ve bu oyundan çıkın. Ne yapacağız? Bütün bilim de bunun peşinde. Serebral korteksi yani düşünen beyni aktive edeceğiz. Böylece ne olacak? O gerçekten de korkunun gerçek yüzünü biz göreceğiz. O korkunun arkasında mucize olduğunu göreceğiz. Ve size hep aynı şeyi söylemekten bıkmayacağım. Bakın, bir şey sizi ne kadar çok korkutuyorsa mucize onun arkasında saklı. Para onun arkasında saklı. Aşk onun arkasında saklı. Korktuğunuz şey çünkü bilin ki bilinçaltı sizi yönetiyor. Bir yere işe gideceksiniz, başarısız olurum diye mi korkuyorsunuz? Gidin, bilinçaltında bazı şeyler orada tanıdık gelmediği için sizi korkutuyor. Oysa ki serebral korteks istiyor. Lütfen gidin. Birisiyle birlikte olacaksınız ama bu çok ünlü, bu çok tanıdık, bu çok zengin, bu çok yakışıklı, bu çok güzel. Korkuyor musunuz? Üstüne gidin. Israrla gidin. Çünkü oradaki korku bilinçaltı korkunuz. Siz küçükken ezilmiş olabilirsiniz. Aşağılık kompleksinde olan insanların etrafında olmuş olabilirsiniz. İyiyi hak etmediğinize dair inançlar olabilir. Çevrenizde o yönde insanlar olabilir. Çevrenizde maddi durumu iyi insanlar yoksa para size göre tehlikelidir, kötüdür, pistir, kakadır. Çünkü bilinçaltı bilmiyor, görmemiş ki zenginliği. Bilinçaltı iyi, kötü, güzel, çirkin demediği için ne gördüyse ona göre nasıl kodladıysa o iyidir ve sizi hep o yöne çeker. Ama parasızlık iyi bir şey değildir artık. Siz para istiyorsunuzdur. Belki çocuğunuzun hastalığı için kullanacaksınız. Belki kendi hastalığınız için paraya ihtiyacınız var. Para neden kötü bir şey olsun? Hayatımızı kolaylaştırır. Yeter ki helal yolla gelsin. Doğru kazançla gelsin. Kimsenin kul hakkına girmeden gelsin. O yüzden siz eğer doğduğunuz evde veya mutlu bir aile değilse doğduğunuz eviniz, kavga gürültü varsa siz kalkıp yine size kavga gürültü yaratacak bir kişiyi eş olarak seçebilirsiniz. Çünkü bilinçaltına o tanıdık gelir ve size pişirip önünüze hiç seçme seçeneği sunmadan getirir. Al bunu ye der gibi. Neden? Çünkü bilinçaltı küçükken o tartışmalı ev, huzursuz ev onu size kodladığı için ona göre odur doğru olan. O yöne çeker sizi. Çünkü bilindiği sever, tanıdığı sever. Huzurlu insanlar bilinçaltını korkutur. Bilmediği bir yol. Ben de diyorum ki o yüzden gidin, devam edin. İşte kitapları bu yüzden okuyun diyorum. Onlar sizi bunun arkasındaki o korkularınızı sevgiye dönüştürecek, arkasındaki mucizeleri görmenizi sağlayacak. Ve bugün de bununla ilgili bir çalışma yapacağız arkadaşlar. Bakın çoğu insan 3 kez evlenir. Üçünde de alkolik kocayı seçer. 4 işe girer, 4'ünü de batırır. Tam para gelecek gibi olur olmaz. Depresyondadır. Nedensiz bilemez. Çünkü bilinçaltı artık onun dolmuştur ve belki ayna nöronlarıyla annesinde bu depresiflik vardı, onu kodladı ve devam ettiriyor. Nedenini soruyorsunuz, bilmiyor. Çünkü bilinçaltı iş başında. Bilinçaltı iş başında olduğu sürece istediğiniz hayatı Yaşayamazsınız. Ne yapacaksınız? <coughs> Bilinçaltının yönetimini ele alacaksınız. Bugün sizlere bununla ilgili harika bir çalışma vereceğim. <coughs> Burçlara göre. Hep burçları demişsiniz ki hocam kovayı unutuyorsunuz, kovayı unutuyorsunuz. Oysa ki ben de kovayım. Hakikaten de aslanı iki kere söylüyorum birkaç seferdir. Kovayı söylemiyorum. Şimdi kovayı üste aldım. Bu arada evet sesim biraz değişik. Dün de fark etmişsiniz. Üşüttüm beni arkadaşlar. Yani çok komik ve saçma sapan bir şeyden dolayı bizim çocuklar YouTube'da bir yemek tarifi görmüşler. O yemek tarifinde de tavuğun özel bir parçası gerekiyordu. İsmini vermeyeyim şimdi, marketler zinciri var ya, oraya gittik. Oranın da böyle soğuk bölümleri var biliyorsunuz, bozulmasın gıdalar diye. Bizim çocuklar orada onu bulamadılar tam istediklerini. Ay orada o kadar uzun süre kaldık, o kadar uzun süre kaldık ki buz gibiydi. Üzerimize de askılılar falan. Çıktığımızda sıcak soğuk olduk resmen böyle. Dışarısı da sıcak. O yüzden böyle biraz sesim değişti. Yoksa çok çok iyiyim. Hiç merak etmeyin. Çok da geçmiş olsun yazmışsınız. Rahatsız değilim, hasta değilim. Çok sağ olun. Sadece işte böyle sesimizde bir şey oldu. Hava sıcak soğuktan dolayı gayet iyiyim. Çok sağ olun. Evet, veriyorum o zaman burçlarınızı. Kova kırmızı, yengeç sarı, yay beyaz, aslan turuncu, balık yeşil, boğa kahverengi, akrep gri, ikizler mavi, terazi lila, koç bordo, oğlak lacivert ve başak pembe. İnşallah yine karıştırmadım veya unutmadım arkadaşlar. Evet, şimdiki çalışmamız işte bununla ilgili. Bilinçaltınızda gerçekten de size tanıdık diye hep hayrınıza olmayan şeyleri çekiyorsanız, mesela ve hep para size gelmiyorsa, aşk size gelmiyorsa, ondan sonra başarı size gelmiyorsa, şans size gülmüyorsa, işte buradaki neden nedir arkadaşlar? Bilinçaltının bu duyguları yeterince tatmamasıdır. Bilmediği için ona yabancı gelmesidir. Yabancı geldiği için sizi de hep ondan uzaklaştırıyor. Ya bu kişileri sizin frekansınızın altında tutuyor ya da ne yapıyorsunuz? Gördüğünüz zaman siz korkuyorsunuz ve bir türlü o enerjiyi yakalayamıyorsunuz. İstediğiniz araba mesela, istediğiniz ev veya aşk olmuyor. Neden? Gelmiyor. Neden? Çünkü siz evet istiyorsunuz ama bilinçaltı tutuyor. Niye tutuyor? Bilinçaltı diyor ki tanıdık değil, tanıdık değil. Korkuları var orada. O korkular olduğu zaman olmaz. Çünkü ilahi sistemin frekansı saf sevgi. Sevmez ilahi sistem korkuyu. Onun içerisinde sadece Yaradan'dan gelen güç vardır. Sevgi enerjisi vardır. Mucizeleri yaşayabilmeniz için işte o bilinçaltının korkularından arınmanız lazım. Yani o korkuların nedeni de ne biliyor musunuz? Tekrar ediyorum. Bakın çok önemli bilgiler bunlar. Sırf bilinçaltının tanıdık geldiği için sizi korkutması. Ama siz bilinçaltını çok rahatlıkla yenebilirsiniz. Bilinçaltı ne kadar güçlü olup %99 yönetirse yönetsin, kararı veren serebral kortekstir. Kitaplarımı okuyanlar bilir. Siz bilinçli seçim yaptığınız zaman bilinçaltını yenmiş olacaksınız. Bu kadar kolay.
Önemli olan serebral korteksi aktive etmek. Haydi o zaman bu güzel çalışmayla gelin arkadaşlar. Muhteşem mucizeler yaşayacaksınız ve başlayalım. İşte bu korkuları sevgiye dönüştüreceğiz. Bilinçaltına tanıdık haline getireceğiz. Ona tanıtacağız, tadına baktıracağız. Hep aynı kabak ye, ıspanak ye demeyeceğiz ona. Tanıdık geliyor, kuru fasulye ye demeyeceğiz ona. Şunu şunu da ye bak bu da güzel, böyle böyle yap, buralara da git bak bu da ha dedirttireceğiz. Ve inanılmaz mucizeler yaşayacaksınız. Hadi o zaman burnunuzdan derin bir nefes alın. Aldığınız nefese size gönderdiğim burcunuza göre renginizi yükleyin. Ve aldığınız nefeste şunu söyleyin. Allah'ım DNA ve hücresel hafıza boyutunda bilinçaltımı hayrıma olan hayatın, ilahi sistemin güzel deneyimlerine doğru kodlamayı seçiyorum. Ve bugün olmasını istediğiniz en çok bir niyetinizi seçin. Bugün en çok ne olmasını istiyorsunuz? Ve aldığınız nefese şunu yükleyin renkle birlikte. Allah'ım bugün en çok olmasını istediğim duam yönünde bilinçaltımı eşleştirmeyi ve ona bu duyguyu tattırmayı hissediyorum. Yavaşça nefes ver. Tekrar derin bir nefes al. Sana gelen nefesi o burcunun yönündeki rengi yükle. Bugün en çok olmasını istediğin araba, ev, dönmesini istediğin para neyse nefesine onu da yükle. Ve şunu söyle: Allah'ım DNA ve hücresel hafıza boyutumda bu çalışma ile bilinçaltımı yeniden kodluyorum. Ve bilinçaltıma bu duyguyu tattırmayı, ona bu duyguyu hissettirmeyi seçiyorum. Gözünüzü kapatın. Aldığınız nefesle birlikte, size gelen renkle birlikte niyetinizin tam ense bölgenize oturduğunu ve bilinçaltınıza oranın işlediğini ve bilinçaltınızın bu duyguyu hissettiğini lütfen imgeleyin. Ve gözleriniz kapalı olarak o enerji yumağını orada hissedin. Bu çalışmayı yaparken mutlaka yanınızda size gelen renk yönünde bir obje bulundurun. Ne renkse. Herhangi bir şey olabilir bu. Ve tekrar gözleriniz kapalı olarak derin bir nefes alın. Aynı şekilde duanızı yükleyin, renginizi yükleyin. Ense bölgenize indirin. Enerji yumağı olarak bilinçaltınızın gülümsediğini, o rengiyle birlikte o duanıza, o hissi ona tanıdık geldiğini ve orada bir gülücüklerin yayıldığını, enerjinin yayıldığını hissedin ve bu bölgede 369, 369, 369 frekansıyla niyet tavşanınızın dolaştığını ve ona bu duyguyu tattırdığını ve niyet tavşanınızın 369, 369, 369 frekansıyla iyice bilinçaltınızın etrafında dolaştığını ve duanızın duygusunu, duanızın hissini bilinçaltınıza kodladığını iyice Hissedin bütün hücrelerinize kadar ve bilinçaltınızdan yavaş yavaş, yavaş yavaş, yavaş yavaş bu duygunun size gelen renkle birlikte yayılarak serebral kortekse, yani iki kaşınızın ortasına geldiğini hissedin. Ve şunu söyleyin: Allah'ım bugün ve bundan sonraki hayatımın geri kalan kısmında sadece ve sadece dualarım yönünde beni heyecanlandıran ve beni gerçekten de mucizelere, dualara götürecek insanları hayatıma, olayları hayatıma çekmeyi niyet ediyorum. Heyecanlandığım olaylar, beni merak ettiren olaylar lütfen duam yönünde olsun. İstediğim hayallerim yönünde olsun. Şu andan itibaren hayatın güzelliklerini küçük yaşta göremesem dahi bilinçaltıma tattırıyorum, tattırıyorum, tattırıyorum. Niyet tavşanının döne döne, döne döne, döne döne iyice bu yönde şeyler söyleyebilirsin. Kitaplarımı okuyanlar biliyorlar. Aynı cümleleri söylemek zorunda değilsiniz. Döne döne, döne döne bilinçaltında mesela o zenginliği tattır. Onu hayal et. Zengin bir evde oturuyorsun. İstediğin kapıları aç, gir. O arabanın kapısını aç, çık. Ne istiyorsan evlen, o kişi dönsün sana. İstediğin hayat, özlemini duyduğun hayat sandığından çok daha kolay. Yapamayacağın bir şey değil. Sadece bilinçaltı bilmediği için sana engel oluyordu. Ama şimdi bunu kodluyorsun. Bilinçaltı hislerle hareket eder. Sen eski hisleri şimdi olmasını istediğin dualarının hissiyle değiştiriyorsun. Ve şunu söyle. Şimdi sol yumruğunu sık, bilinçaltım şu andan itibaren seni dualarım yönündeki hisler doğrultusunda yeniden kodluyorum, yeniden kodluyorum, yeniden kodluyorum. Şu andan itibaren dualarım yönündeki yeni hislere açığım, bilinmeyene açığım. Beni yeni mucizelere götürecek, yeni hislere, hayatın güzelliklerine getirecek yönde kodlanmanı niyet ediyorum, kodlanmayı niyet ediyorum, kodlanmanı niyet ediyorum. Bu yönde bilinçaltının etrafında iyice niyet tavşanın dönüyor, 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 hisset ve o kokuyla, o hisset şimdi o kokuyu. Bir etrafında bir koku geldi şu anda. Bir koku, hiç adını koyamadığın, bilmediğin nedir o? Nedir? Bir koku geldi. O kokuyu hemen kabul et. O koku neyse, herhangi ismini söylemeyeceğim. İsim vermeyeceğim, örneklendirmeyeceğim çünkü seni yanlış yönlendirebilir. Hangi koku geldiyse aklına o kokuyu da al ve sana gelen renkle birlikte, duanla birlikte bilinçaltından iyice serebral kortekse getir. İyice, iyice o enerji yumağını buraya getir, getir, getir. O hissi, zenginlik hissi, evlenme hissi, para hissi, Başarı hissi neyse iyice burada döne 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 sana gelen renkte iyice döne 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 ne oluyor? Burada iyice artık toplanıyor enerji burada ve bilinçaltım. Şu andan itibaren kontrolü serebral korteksime veriyorum ve şu andan itibaren benim hayrıma istediğim dualarım yönünde kişileri ve hayatlı ve olayları hayatıma çekecek şekilde kodluyorum, kodluyorum, kodluyorum. Ve hemen Ben Kazanmadan Bitmez kitabını al ve Allah'ım bugünkü duamın kabul olması için ihtiyacım olan sayfa hangisi ne olur bana gösterdi. Ve hemen açıp hangi sayfa geldiyse oraya bir niyet tavşanı çiz ve içerisinde bugünkü duanın hemen ismini yaz ve resmini çiz ve varsa boya kalemin boya ve burnundan derin bir nefes alıp tutabildiğin kadar tutup çizdiğin niyet tavşanın içerisindeki niyetine odaklanıp Allah'ım bugün bu duam yönünde kişi ve olayları kendime çekmeyi, bu yönde bilincimi kodlamayı niyet ediyorum de ve tutabildiğin kadar bak. Ve hemen sonrasında da sana gelen renkteki objeye 1-2 dakika boyunca odaklan. O renkte bir obje bulundur dedim ya yanında, işte neyse artık hemen arkasından bakabildiğin kadar bak ve bu rengin gücüyle Allah'ım ne olursun bugün duam yönündeki kişilere ve olaylara çekilmeyi niyet ediyorum. Bu yöndeki ilahi mesajları okumayı niyet ediyorum. Şükürler olsun, şükürler olsun de ve o renge odaklanarak sana gelen renk neyse o renge odaklanarak o rengin üzerinde hayalini, duanı yaşadığını hisset ve izin ver olsun. Seni seviyorum. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi sakın unutmayın. Ve bu videoda hediye var. Bu videonun altına ben de katıldım deyip bu videonun linkini herhangi bir sosyal medya hesabında paylaşan bir kişiye niyet kahvesi hediye edeceğim. Bakalım bu videonun şanslı kişisi kim olacak? Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.